Gibi yaşandı. Çerkez Ahmet tarafından yolu kesildi, arabasından indirildi ve başı taşla ezilerek öldürüldü. Krikor Zohrab'ın cenazesi bulunamadı ve ailesi maalesef sonunda ülkeyi terk ederek bu talihsiz kaderini kalbine gömmekten başka bir çare bulamadı.
Krikor Zohrab'ın bu acı öyküsüne tanıklık eden, İnönü Caddesi 26 numarada bulunan Azaryan Apartmanı, 1903'te İtalyan asıllı mimar Levon Güregyan tarafından yapılır.
Azaryan ailesi Ermeni üst aristokrasisine ait bir aile. İçinden politikacılar da çıkartan önemli bir aile olduğunu biliyoruz. Daha sonra bu yapının da mimarı olan Leon Gurikyan aileye damat olarak giriyor. Yapının dolayısıyla aile tarihçesi içerisinde böyle de önemli bir yanı mevcut. Azaryanlar 1910'lu tarihlerden itibaren ülke dışına çıkmaya başlıyorlar.
Osmanlı Ermeni mimarları hem Aldıkları eğitimle hem yetişmeleri hem işte kültürel etkileriyle, yaptıklarıyla bayağı bir adlarından söz ettiren aileler, kişiler. 20. yüzyılın başında ki siyasi havadan etkilenip pek çoğu yurt dışına, özellikle Batı'ya, Avrupa'ya göç ediyorlar.
Yapının en önemli kısmı caddeye bakan ön cephesidir. Burada cepheyi neredeyse hiç boşluk kalmayacak şekilde dolduran heykel ve kabartmalar barok üslubu hatırlatır.
Ana cadde cephesine bakıldığı zaman aslında neo-barok mimari üslubu genel çerçevesinde düzenlenmiş, mimari süsleme detaylarında döneminin yaygın moda üslubu olan Art Nouveau detaylar taşıyan bir yapıdır.
Levon Bey 19. yüzyılın o Avrupa dönemi mimarisini, o Art Nouveau olsun, çeşitli o dönemin etkili mimarilerini alıp Osmanlı'nın batılılaşmasında bayağı bir etkili kılmış biridir. Ayrıca Gaudi'den etkilenerek en üst katı yapmış. Bununla beraber sütunlarda kullanılan bazı dorik üslup, neobarok şekildeki kullanımında görüyoruz.
Osmanlı arşivindeki belgelere göre Azaryan Apartmanı inşa edilirken Dolmabahçe Sarayı'na cephesi açıldığı için bu cephenin en üst katın ya da en azından Dolmabahçe Sarayı'na bakan cephenin kaldırılması istenmiş, yıkılması istenmiş. Buraya çok ciddi bir masraf yapan Azaryan da bundan kaçınmış ve ruhsat aldığını söylemiş. Bu epeyce bir şeye sebep olmuş, yazışmalara sebep olmuş. En sonunda şöyle bir şeyde anlaşmışlar. Dolmabahçe Sarayı'na bakan pencerelerin kapattırılması karşılığında bu en üst katın yıkımından vazgeçilmiş.
Bina 1939'da Demiriz ailesine satılır. Apartman bu el değiştirmeyle birlikte hayatına Gümüşsu Palas olarak devam eder.
Fransa'da bulunan kızları 1939 senesinde bu yapıyı Yıldız Demiriz'in ailesine satıyor. Sanat tarihi profesörü olan Yıldız Demiriz hayatının önemli bir bölümünü bu yapı içerisinde 9 numaralı dairede geçiriyor.
Geçmişteki adıyla Azaryan Apartmanı, şimdiki adıyla Gümüş Palas, döneminin güçlü figürlerinden biri olan Ermeni milletvekili Kirkor Zohrab'ın hikayesinin hüznünü hala taşımaya devam etse de, bugün birçok farklı kültürden insana ev sahipliği yapmasıyla renkli ve çok sesli yaşamını sürdürüyor.